Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi! Yavuz abi!
Ne? Ulan eşeğin cülü. Ne bağırıp duruyorsun? Bir kere bağırdın cevap vermedim. İki kere bağırdın cevap vermedim. Ulan anlasana işte. Demek ki meşgulüm ondan cevap vermiyorum. Ulan ben sana kaç kere tembih ettim? Ben tarlada çalışırken gelip de beni rahatsız etmeyeceksiniz diye. He? Kaç kere tembih ettim? Zibidi. Kocaman da kafam var. Ama hiçbir lafım girmiyor koca kafana.
Yok Yavuz abi, ben normalde boğma dedim. Yavuz abi tarladaki mesai saatleri dahilinde gidip de rahatsız edersem çok sinirlenir. Bana fırça atar dedim.
Ee, niye geldin o zaman? Canını eskitilmek mi istiyor? Koca kafalı.
Babam dedi ki sen amanın cülüsün, kimse sana bir şey yapamaz dedi.
Allah Allah.
He, ben de aynen öyle dedim. Allah Allah dedim. Ama babam kıçıma tekmeyi vurarak gönderdi beni zorla buraya.
Neymiş oğlum babanın derdi?
Yarın akşam Pamuk ablanın düğünü var ya, babam bütün adamlarını kahvede topladı. Onlarla düğünün güvenliğiyle ilgili toplantı yapacaklarmış. Düğüne eşkıya basmasın diye. Yavuz abine söyle, o da toplantıya katılsın dedi.
Ulan, ulan ben senin babanın paralı fedaisi miyim lan zibidi?
Yok Yavuz abi, sen polis başkomiseriymişsin ya.
Yok Atakan Efendi. O eskidendi. Ben artık başkomiser Yavuz falan değilim. Bıraktım o işi. Artık ben çiftçi Yavuz'um. Babana da söyle kusura bakmasın. Sonra işim gücüm var benim. Hiç katılamayacağım o kızının güvenlik toplantısına falan neyin.
Anladım Yavuz abi. Ee, babam senin arkandan küfrederse ben ne diyeyim peki?
Ulan senin ben o babanın... Çık.
Ne oldu Yavuz abi?
Şerefsiz geldi.
Şerefsiz kimdir Yavuz abi?
Sus, az sesle konuş ulan. Eşeğin çülüğü. Ürkütüp kaçıracaksın şimdi şerefsizi. Ulan bir daha gidiyor. Korkuluğun tepesine konuyor inadına, görüyor musun şerefsizi? Açık açık benimle makara yapıyor şerefsiz. Ulan kanlım oldu bu benim kanlım.
Buradan olmaz. Terse düşüyor. Atakan, sen çıtını çıkarmadan burada böyle bekle. Ben yavaş yavaş arkadan dolanıp önünü keseceğim.
Baş üstüne Yavuz abi.
Hadi.
Yavuz abi.
Ney?
Yarım saate kadar dönmezsen destek isteyeyim mi? <laughs>
Hı hı. Şerefsiz.